Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner, döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz bu oyunu yani bir bölüm değil bayağı oynarız. Ben de yani YouTube'da gördüm, bayağı iyi bir oyuna benziyordu. Yani sevdim. Yani mobil oyun, isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Şimdi biz başlayalım. Burada dil. Şu kulaklığı çıkartacağım. Böyle daha iyi. Şimdi şuradan dil seçenekleri var.
Türkçe konuşalım. 让我们说中文。
Bu ne lan?
한국어로 말합시다. आइए हिंदी बोलें। Türkçe konuşalım.
Tamam, bu daha iyi. <laughs> Tavuk döner. Patates game'i. Bu ne oğlum? Yayın mı lan bu? Döner, döner efsanesi. Gir. Aa, dayı bakıyor oradan. Bu biz miyiz? Ne oluyor ya? Arkadaşlar reklam çıkmasını interneti kapattım. Şimdi güne başla diyor. Zaten daha hiçbir şey yapmadım yani, yeni başlıyorum.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hacı abi.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Lan şerefsiz, niye yardım etmiyorsun?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Göbeğe bak ya. Obez. Yapalım. Nasıl yapıyoruz? Aa, lavaş. E döner yok. Bıçak verdi. Ha, böyle şey yapacağız. Eee güzelmiş. İyi güzel oynanır da bu çok yavaş. Tamam. Tamam. Şimdi ne? Patates mi keseceğiz? Böyle kesiliyor. Pişiyor herhalde. beş. Patates süresi geldi. Şimdi bu e, buraya doldu. Bunu da koyduk. Ne oldu?
Tabii ki.
Her şey şimdi turşu falan dolduracağız. Videolarda görmüşüm, biliyorum zaten. Bu da sos herhalde. Şimdi bunlardan koyacağız. Sonra lavaşı sar- sardık. Kağıda koyacağız. İlk dönerimizi yaptık. Aa, bu ne oğlum? Döner istiyor. Al. Yap. Paraları da verdi. Tamam. Bir sonraki müşteri gelmeden yapalım dedim de yok olmadı. Al gözün doysun al. Ha, bir de kağıt koyacağız. Oğlum bak beni delirtme ha. Al döner. Şunlardan da koyalım.
Tamam. Şimdi şu kağıdı da sokalım. Bak sokalım diyorum. Ver lan paraları. Abimizin tipine bak ya. Al döner. Hızlı hızlı. Hızlı sar. Al. Bir de süresi var bunun. Şöyle aşağıya koyayım kendim ya da boş ver. Gün birdeyiz arkadaşlar. Ben şöyle şuraya geçeceğim. Şimdi döner. Şöyle saralım. Malzemeler de bitti. Bıçak kes. Abi çıkar mısın? Abi çıkar mısın? Bak beni delirtme he. Dayı.
Zevkle.
Tövbe ya Rabbim ya. Zaten zaman kalmadı. Zaman bitene kadar var, döner keselim. Birinci günü atlattık. Ne kadar para toplamışız? kırk iki T L kazandık.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est
Allah güzel oyun lan. İkinci gün. Şu malzemelerimizi keselim. Hemen hızlı döner kes. Hızlı hızlı hızlı. Abi hızlı kes. Tamam abla, yapacağım. Sardım, hızlı ver. Şöyle yapıyorum ki. Şu velede de verelim. Verin paraların hepsini. İyi güzel konuşurum da yani. Bak oyunun zor yeri baya müşteri geliyor. E güzel yani. Bu gelişmeyecek mi? Hep aynı malzemeler mi? Ya boş ver patates kesmeyi şimdi. Döner de bitti zaten. Şunları da saralım. Abla döner yok döner.
Ya bir git. Size de döner yetiştiremiyoruz be. Allah Allah. Gidin et dönerci ya. Tavuk döner. Al gözün doysun al. Vallahi patatessiz yap- yapacağım. Patatessiz yapınca az para veriyorlar. Ama sorun değil yani patates. Ne yapalım, yok yani arkadaşlar. Biraz mantıklı düşünün. Şimdi bir de şu ablama da yapalım. Ama biraz bekle. Hay senin gibi patatesim ben. Lan gel artık ya. Şu abla ilk önce gelmişti. Buna vermek zorundayım. Tamam, zaman kalmadı.
انتهى اليوم.
Güzel arkadaşlar yani oyun.
The day is over.
Biraz az para kazandık.
El día ha terminado.
Sıkıntı değil.
La journée est finie.
Oo. Ha, şu ana kadarki paramızmış. Dükkan diyor. Dükkanda ne var? Ha, buradan geliştiriyoruz. Böyle. Bizim paramız ne yetiyor? Hiç boka yetmiyor tabii. Fakiriz ya. Daha yeni başladık oğlum. Bir dur. Ben şöyle bir de oturayım. İnternet bağlantısım yok. İnterneti illa açacağım ben. Arkadaşlar interneti açınca çok reklam çıkıyor ama yapacak bir şey yok artık. Başlayalım biz. Lan döner kalmış. Hemen kes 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 kes. Arkadaşlar yani yüzüm biraz gözükmüyor olabilir. Artık ona alışacağız.
Ne istersen.
Abla döner geliyor. Ben o sırada diğer koyulabilecek malzemeleri koyayım. Hemen geliyor e, döner ablam. Sen ne şişkosun be. Git diyet yap. Obez ya. Bir de şu şey olayı da var. Kağıdı da sokma olayı var. Abla ver paraları. Paramız yok. Fakiriz.
Şöyle saralım. Lan hırsız bu. Bu oyunda hırsız da geliyor arkadaşlar. Bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani videoya max on like gelir. Max diyorum bir de. Lan on like ne? Ben de hayatım short videolarıma on like gelmiyor. Niye yaşıyorsam artık. Hayali bile güzel ya. Döner oyunu oynuyoruz. Abla obez misin? Çift döner ne birader? Oha yani. Hacı abi bir çık. Hacı abi çık. Hacı abi çık. Döner yok. Yapacak bir şey yok. Dönerimiz yok maalesef. Etimiz kalmadı. Et et. Malsınız, anlayışınız yok ya. Herhalde yeter. Şu yeni gelen ablaya bir tane. Ablam sana döner kalmadı. Abi sana patatessiz bir döner vereceğim. İdare et, az para kazanacağız. Gün bitti.
انتهى اليوم. The day is.
Bugün lan.
Gün bitti benim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Dördüncü güne geldik. Bu da son gün olsun. Ya. Devam ediyoruz. Biz hemen bir dönerimizi keselim önceden. Bugünden de bir kırk T L'ye geçersek iyi olur. Ya şey sıkıntı. Patates ve döner kesmek sıkıntı. Abi senin saçının akını ben. Lan. Arkadaşlar bir dakika. Çok az şarjımız kaldı.
Anlaştık.
Bu videoyu inşallah yetiştiririm yani. Öyle bir sorun yaşamayız. Hemen geliyor döner.
Abiye bak ya, çift döner istiyor. Ya abim kıtlıktan mı çıktın? Çift döner ne ya? Abi bir tık obez çıktı. Yapacak bir şey yok. Al abim. Sen de bir çık Hacı abi. Hacı abiyi seviyorum. Ama biraz mal. O kadar döner yapıyoruz, ne yardım ediyor ne de bir şey yani. Ya işte klasik dayılar, Türk dayıları. Bu videoyu biraz geç yetiştireceğim. Ama video çok güzel gidiyor. Ben baya yani beklemezdim. Biraz döner keseceğiz. Ne döner? Patates yok. Patatese vakit kalmazsa ayvayı yedik demek. Ben malzemeleri koyalım. Şu teyzeye vereceğim döneri, yazık. Bir tane daha döner yapabilirsek, yetişirse. Herhalde yetişir bir dönere. Allah senin ben tipini ya. Tamam, ver patatesi. Şu teyzeyi sevdim. Lan paraları toplamamışız. Bir döner daha yetiştirirsek harika olur. Ne bir döneri, biz iki döner bile yetiştiririz. Lan. Tamam, bir döner daha yetiştirdik. Çok güzel gittik. Bugün de daha bir şey yapamayız on beş saniyede. Var biraz döner keseyim de. Yarına döner kalsın.
Ne istersen.
Ve bugün de atlattık. Hiç geliştirme yapamadık.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Dönelim.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Ee, yani çok güzel bir oyun. İkinci bölümü için yani üç like'ı gömçürürseniz ikinci bölümü gelir. Aşırı sardı. Yani Ee, diğer ikinci bölümde dükkandan alışveriş yapıp dönercimizi geliştireceğiz. Bu seri devam edecek yani, rahatta kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri sevmiyorum. Aslında seviyorum. Yani sevmediğimi yanlış olarak kastetmeyin yani. Sevmek bile bana kötü bir şey olarak geliyor. Sizleri seviyorum diyeyim hadi bu seferlik. Kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum.